Sofra Grup TGS mücadelesine hoş geldiniz. İki takıma da baş... Ergin. Berat da oynadı. Berat. Berat'ın pası, ekstra pas geldi. Vedat vuracak. Vedat vurdu. Gol geliyor. Onur, Ergin, uzak mesafe. Yasin, harika bir gol. Çok şık çalım Vedat'tan. Onur'dan düzeltiyorum. Şimdi Vedat'a bıraktı. Berat çevirdi. Harika bir gol. Ergin. Şafak. Şükrü düzeltiyorum. İçeri orta bir kafa. İçeriye doğru Ali. Ali tek top iyi yere, ceza sahasına girdi. Şu top ağlarda. Duvar pası başarılı. Şut geldi. Gol. Ramazan. Selçuk. İçeriye doğru Selçuk. Tek top çok iyi. Ali Caner direkt ardından. Düzeltiyorum Ali. Nihat. Ergün. Ergün derin pas çok iyi. Şırtma bir deneme. Oyundayız tekrardan. Ergin baktı kaleye. Ergin vurdu. Ergin geliyor. Ergin bıraktı. Vedat çevirdi. Gol pozisyonu. Ekstra pas Ergin. Ergin bir çalım Ergin. Ergin 9 oluyor. Onur. Ergin. Ergin. Ergin'in pası Berat. Berat çevirdi. Şut top ağlarda 10 oluyor. Selçuk boşluk var. Ali Ufuk tek top. Bir pas daha ekstradan. Ali bitirebilecek mi? Ali bıraktı, şut dışarıya. Selçuk. Selçuk bıraktı. Şut. Top al. Bir yol Ali Cafer aldı. Ali Cafer. Selçuk. Yeniden Ali Cafer'de. Ali arka duruyor. Harika pas. Harika pas. Ali Ufuk soluna çekti. Ali. Ali bıraktı. Ali Caner. Ali Caner tam köşeye. Hat-trick.